Merhabalar sevgili dostlar, ben Gezgin Nuri. Birinci Beyler'de sekiz yüz kırk altı sokakta Aleyna Hanım'ın misafiriyim. Dört mevsim giyim burası. Bakalım nasıl bir yer. Fiyatlar şöyle, çok uygun. Gümrük, pardon, ihraç fazlası olan ürünler var burada. Bakın şöyle son derece kaliteli ürünler, bir şey kaçırmayayım diye şöyle bakıyorum. Şöyle bayanlar için, genelde bayan ağırlıklı dükkan. Erkekler için gömlekler var hemen arkamda. Şimdi göstereceğim size. Çok şık ceketler var. Hepsi marka. Çok güzel. Bakın. Şöyle gömlekler kaliteli. Güzel. Şu anda A V M'lerde ya da limanlarda, marinalardaki yerlerde bu fiyatları bulamazsınız. Kemeraltı'na gireceksiniz. Birinci Beyler Çarşısı'nda burayı bulacaksınız. Fiyatlar bakın bu şekilde. Siz de mutlaka gelin. YouTube kanalım Gezgin Nuri otuz beş, yeni YouTube kanalım. Siz de benim yeni YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Esnafa gidin her zaman. Alışverişinizi yapın. Şuradaki bayan örneklerinden de şöyle gösterelim. Bu taraftan da biraz tişörtlerden göstereyim. Gerçekten normal fiyatları yüksek. Burası uygun. Aleyna Hanım'ın dükkanına siz de gelin. Dört Mevsim dükkanın adı. Hemen Elhamra Tiyatrosu'nun arkası burası. İzmir Hükümet Konağı'nın arkası. Birinci Beyler'de. Siz de mutlaka gelin. Görüşmek üzere.